Trendsetter too. Fire when the strobe hits you. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too.
Selam millet. Bugün oyunun belki de en çok kazandıran tanklarından bir tanesi Victory ile beraberiz. Bu incelemeyi almamın sebebi yakında bir etkinlik olacak da henüz tamam tüm bilgileri elimizde yok. Kesinliği de belli değil. Ama muhtemelen olacak %90 civarında bu ay bekliyorum ben. Bu yüzden bu Victory incelemesini aldım. İnşallah siz de incelemeden keyif alırsınız. Arkadaşlar Victory seviye 6 premium bir medium tank. Normal T34-85'in birebir aynısı diyebilirim. Birkaç küçük yerlerinde farklılıklar var sadece. Bu tank geçen sene satışa sunulmuştu. Hatta daha önceden de satışa sunulmuştu ama iki defa satışa sunuldu. Almayanlar çok pişman oldu sonradan. Bunun sebebini de birazdan anlayacaksınız. Yani bu tanka Stalinin bankası diyoruz biz. Dehşet derecede para kredi getirisi var arkadaşlar. Maç sonundan detaylı olarak bunları inceleyeceğim. Hemen kısa olarak bir etkinlikten bahsedelim. Etkinliğin haberi Rus forumlarında çıktı. Oranın kontribütörleri, yani bilindik isimleri tarafından videoyu da alındı. Daha sonra bu videolar çeşitli uyarılar sebebiyle kaldırıldı. Yani muhtemelen olacak bu ayın 17'sinde de Wargaming Fest var Rusya'da. Ben bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Hemen biraz daha detaylı olarak bahsedeyim etkinlikten. Birçok tank satışa sunulacak arkadaşlar. Satışa sunulacak da bilet usulü olacak. Yani daha önce gördüğünüz ne söyleyeyim, Defender olsun, Type 59 olsun, FCM 50T olsun, Victory olsun, neredeyse hepsini alma şansınız olacak arkadaşlar. Bu herkes için, benim için değil çünkü <laughs> benim tankların hepsi var. Birçok kişi için çok büyük bir avantaj. Kesinlikle bunu takip edin arkadaşlar. Hemen detaylarından bahsedelim. Bilet usulü satışlar olacak arkadaşlar. Bir bilet 125 altın veya 1000 deneyim olacak. Örnek vermek gerekirse Type 59 tankı veya IS-3 Defender tankı 290 bilet olacak. Yani bu ne demektir? 290 bin serbest deneyim demektir. Veya altın karşılığında size hesap edin işte. Yani ucuz olmayacak ama elinde serbest deneyim olanlar için, hatta yüksek derecede serbest deneyim olanlar için bedava tank kazanma şansınız dahi olacak. Bildiğiniz gibi birçok kişi IS-3 Defender'ı çok çok fazla istiyordu. Ve sizin için böyle bir şans elinize geçecek arkadaşlar. Defender'ı ve özellikle Victory'yi kesinlikle kaçırmayın. Hatta birçok daha tank var. Yani ben bu kadar tank arasından hangisini tavsiye eder derseniz kesinlikle Victory derim. Çünkü hem seviye 6 artık yeni MM'den sonra seviye 8 de görmüyor. Müthiş derecede bir para kazandırma kapasitesi var. Ve maçlarda seviye 8 maçlar veya seviye 7 maçlar kadar zor değil. Yani Victory dehşet bir tank arkadaşlar. Bu tank yaklaşık 580 civarı bir maçım var. O civarlarda. Ve bu maçların hepsini yalnız oynayıp bir %76, %77 bir win rate'e de sahibim. Yani seviyesinde kolay, güçlü bir tank. Kredi getirisi müthiş. Özetle tek kelimeyle muazzam bir tank arkadaşlar.
Normal T34-85'te farklılıklarına bahsedelim. Var mı daha doğrusu? Vardı, evet. AP mermisi Victory'nin 126 deliyor. APCR mermisi 167 deliyor. Buna karşılık normal T34-85'in APS 144, APCR'si 194 deliyor. Yani delişi daha fazla ama şöyle bir detay var. Eskiden bu T34-85'ler veya Victory'ler seviye 8'den Defender'ları görürken artık sadece seviye 7'leri görüyor. Yani bu yüzden bu deliş oranlarına takılmayın. Kesinlikle APCR'si de seviye 7'deki tüm tankları delmekte yeterli olacak. Hatta APS'li de bile birçok tankı delebilirsiniz. Çok nadir ben gold attığımı hatırlıyorum. Yani KV 1S'lere belki böyle yandan gold atılabilir. Bak buradayım. Burada bile hemen AP mermiyle önden rahatça delebiliyorum gördüğünüz gibi. Ortalama 200 hasarımız var. 6.3 saniyelik bir doldurma süremiz var. Ön taraflar ve yan taraflar 45 mm'lik, kule ise 90 mm'lik bir zırha sahip. Kule gayet güzel bir şekilde sektirebiliyor. 7 derecelik bir top eğimi var. Gayet hull'down yapabilirsiniz bu tankla. Normal T85 ile de farkı şöyle söyleyeyim. Onun doldurma süresi biraz daha yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam. Biraz daha yüksekti. Ona bakamadım arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim. Topluluk katılımcından çıktım. Artık kontribütör değilim. Kendileriyle anlaşamıyorduk uzun bir süredir. Ne onlar <laughs> benden memnundu ne ben onlardan memnundum. Detaylara girmeyeceğim. Sonuçta belli bir yaşanmışlık var. Belli bir paylaşım var. O yüzden artık kontribütörlükten çıktım. Tamamen kendi hesabımda incelemelerime devam edeceğim. Buna bilginiz olsun. Bu yüzden T95'in normal versiyonuna bakamadım. Kendi hesabımda yoktu çünkü almak da istemedim zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 78.000 kredi geldi. Hatta 100.000 geldi. 100.000'den de benim elimde kalan bu erzak ikmali, mühimmat ikmalinden sonra 78.000. Yani bu bir seviye 8 ayarında bir kredidir. Victory de bunu çok <laughs> güzel bir şekilde verebiliyor. 2800 hasara 80.000 kredi aldık. Bu dehşet bir rakam arkadaşlar. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci maçımız da Bakırova'da. Bu arada satışa çıkacak tankları söyleyeyim. Yine de arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Ben bunu Facebook kendi sayfamda paylaştım zaten. World of Tanks Blitz Nikolaus diye bir Facebook sayfam var. Bilmeyenler için onu da belirteyim. Yeni bir kesinliği yok. Belki ertelerler. Ben zannetmiyorum erteleyeceklerini de. Çünkü bütün şey çıktı ortaya. Yani videoları falan da çıktı. IS-3 Defender satışa sunulacak. En pahalı tanklardan bir tanesi olacak. Type 59 satışa sunulacak. FCM 50T Fransız tank satışa sunulacak. T34-85 Rudy kendi tier'inin OP tanklarından, yani çok güçlü tanklardan bir tanesi. Rudy satışa sunulacak. Cromwell B satışa sunulacak. T34 Independence Amerikan bayraklı olan satışa sunulacak. Gördüğünüz gibi T34-85 Victory satışa sunulacak. Angry Gunner sunulacak. E25 olacak. Ve ayrıca de KV5 olacak. Birkaç küçük tank daha var. Mesela seviye 3'te PZ2J miydi? Öyle bir isim vardı. OP yani çok güçlü bir zırhı olan bir tank. O tanklar satışa sunulacak. Yani neredeyse şu ana kadar oyuna gelmiş bütün tanklar satışa sunulacak. Sunulmayacak olanı söyleyeyim. Benim çok uzun zamandır beklediğim ve zamanında almayıp çok pişman olduğum Fury tankı satışa sunulmayacak maalesef. Yani bu haberi gördüğümde direkt gözlerim Fury aradı. Dedim Fury çıksın lütfen, Fury çıksın. Yok arkadaş, yine yok. Yine gelmiyor. Bu muhtemelen bir Sony ile olan bir copyright, yani film anlaşması mı ne varmış? Detayını tam şu an tam olarak hatırlamıyorum. Yani bir Copyright'ın Türkçesi de aklıma gelmedi. Yani bu Fury ile ilgili bir etkinlik olmadığı sürece Sony tarafından Wargaming'de Fury'yi satışa sunamıyor. Benim anladığım bu. O yüzden ben biraz daha bekleyeceğim. Hatta <laughs> belki de hiç gelmeyecek. Ama sizin için çok güzel, çok avantajlı tanklar satışa sunuluyor. Type 62 de geliyor mesela. Onu söylemeyi unuttum. Seviye 7'nin benim en çok sevdiğim seviye 7'deki tanklardan bir tanesi Type 62. Ya arkadaşlar eğer gelirse paralarınızı harcamayın. Bu ayrıyetten iki tane daha tank satışı sunulacak diye biliyorum ama bu etkinlik kapasitesinin etkinlik sebebiyle değiştirildi mi bilmiyorum. Bir tanesi seviye 7 premium, pardon seviye 6 premium tank, diğeri de seviye 8 fantastik premium tank, anlamışsınızdır hangisi olduğunu. İkisi de bu ay gelecek normalde ama belki bu etkinlik kapsamında bunların satışa sunulma zamanlarını belki bir dahaki aya şey yapmış olabilirler. Bilemiyorum ama siz yine de bekletin, bir şey almayın. Serbest deneyimlerinizi kesinlikle harcamayın. Hatta mümkünse yine de benim sözüme güvenip şey yapmayın. Çünkü daha kesin değil. Ben de bunu birinci ağızdan duymadım. Yani serbest deneyimi şu an bir ICD şeyi vardı. Serbest deneyim daha fazla dönüştürülüyordu. Dönüştürün isterseniz daha mantıklı olacak. Hala devam ediyor mu bilmiyorum gerçi de. Yani dönüştürürseniz yani serbest deneyimle almak altın almaktan çok daha makul. Ben birebir hesabı, matematik hesabını yaptım. Bu sebepten deneyimle dönüştürebilirsiniz. Eğer o indirim devam ediyorsa. Devam etmiyorsa zaten etkinlik geldiği zaman normal gold'unuzu serbest deneyime dönüştürebilirsiniz. Veya direkt gold'da da alabilirsiniz. Yani birçok tanka sahip olmanız için çok büyük bir fırsat. Yani Victory'yi alın, başka tank almayın derim ben. Veya Defender'ı çok isteyen oluyor. Defender da zırhı sebebiyle çok iyi bir tank bildiğiniz gibi. Yani bana soracak olursanız mesela ben hangilerini alırdım? Defender'ı alırdım, yapıştırırdım bir Defender'ı. Victory zaten düşünmezdim. Bir de Type 62 alırdım. 3 tane efsane tank. Ta sırtınız yere gelmez. Ne kredi bakımından ne de oyun keyfi bakımından ne de win rate bakımından. Defender'la win rate kasarsınız. Veya Victory'le de kasılır gerçi. Type 62 ile keyfinize bakarsınız. Şuradan da inmeyi hiç beceremedim şu paletimi kırmadan. Yani ben sizin için söylüyorum. Benim için hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü bende olan tankların hepsi satışa sunulacak. <laughs> Bu tankların hepsi bende var. Sizin için çok büyük bir fırsat. Kaçırmamanızı tavsiye ederim eğer gelirse. <coughs> Maça dönelim. Geriye tek bir tank kaldı. Ona da yardırıyorum hemen son damage'i vurabilmek için. Bu arada bunu çok küçük bir süre zarfında çektim. Normalde böyle bir video çekmeyecektim. Yine de böyle bir etkinlik gelecek. Size haber vereyim. Almanız gereken tankın ne olduğunu söyleyeyim de böyle kısa bir video eklemek istedim. Yani detaylı bir şekilde göstermeyeyim. Hemen kredilere bakalım arkadaşlar maç sonu. Evet, 1800 sana 60.000 kredi verdi. 1800 sana 60.000 kredi belki Löw bile vermez. Yani verir, 50.000 verir belki ama yani kredi bakımından muhteşem bir tank arkadaşlar. 60.000 gördüğünüz gibi 1800 sıradan bir hasar vurduk. 60.000 hop cepte. Premiumsuz dahi güzel paralar veriyor. Yani ne kadar 35 bin miydi 40 bin mi? Nereden baksan 40 bin lira para veriyor.
Evet, son bir maç daha göstereceğim. Bundan sonra da videoyu sonlandıracağım. Son maçta da maden haritasından seviye 7 maça düştük. Seviye 7 maçta neler yapabilir? Bunu da görmenizi istedim. Kesinlikle seviye 7'ler arasında sırıtmıyor. Gayet rahat bir şekilde hatta hulldown yaparak taret zırhınızı kullanarak daha güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz bu tankla. Bu tankı ben çok ilk çıktığı satışa ilk çıktığı zaman dilim sürçtü pardon <laughs> almıştım yani bayağı bir oldu. Ne zamandı? İlk çıktığı zaman 2 sene önce falandı yanlış hatırlamıyorsam. 2 sene değil de 1,5 senesi rahat var. Çünkü hatırlıyorum ben bu ilk tankı aldım. Daha o zamanlar yeni premium tank almaya başlıyorum. Öylesine oynuyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. Ne kadar kredi getiriyormuş. Bir şey haberim yok. Böyle aldım premium tank. Medium tank bir de. O zamanlar bildiğiniz gibi Wargaming'in bir satış politikası vardı. 1,5 sene önceye kadar Panther M10 haricinde alabileceğiniz medium tank yoktu. Yani böyle rezalet bir satış stratejisi vardı. Neyse ki akıllarına dank etti de premium yani mediumlar artık satışa sunmaya başladılar. Neyse o zamanlar medium yok. Victory gelmiş. Hemen aldım tabii ben de. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne yapabildiğini bilmiyorum. Aldım. Ne kadar kredim vardı? 1 milyon falan kredim vardı normal hesabımda. Oynamaya başlıyorum. 20 maç oynadım. 30 maç oynadım. O gün bütün gün Victory ile oynadım. Lan bir baktım 4-5 milyon kredim olmuş. Lan dedim, tank çok fazla kredi veriyor galiba. Bu krediyi ben ne ara yaptım? Normal IS-6 oynuyordum o zamanlar. IS-6 ile yapsam hayatta yapamayacağım paralar. Ama Victory bunları çok güzel bir şekilde yapabiliyor. Burada hemen hill yani tepeyi aldık. Aşağı tarafa atışlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkada da teyzeler yatıyorlar. Hemen Sentinel'e bir atış yaptım. Sentinel atış attığı için ikinci atışımı da yapabileceğim burada. 6.3 saniyeyle ideal bir doldurma sürem var. Ne fazla ne kısa. Yani yüksek roll edebiliyor tank. Yani ben 200'ün üzerini çok gördüm. 220, 230. Ya bazen bir tank kalıyor geriye. Son bir tank 230 canı var. Ulan diyorum ben bunu çekemeyeceğim. Bir atlıyorsun çekiyor yani. Genelde yüksek roll eden bir topu var. Gördüğünüz gibi 222'yi vurdum burada. Yani diğer 200 vuran tanklar gibi değil. Daha yüksek hasar verebiliyor. Tekrardan BK oraya kilitlendi bana. <laughs> Ben de onun atışlarımı yapmaya devam ediyorum. Yani bana sorsanız sallıyorum fazla durumunuz yok. Yani bir premium tank alacaksınız. Defender almayın, bunu alın. Yani o kadar net söylüyorum. Bu tank gerçekten parasını ne kadar bu tanka ne kadar bileti satışta olacağını bilmiyorum. Yani Defender'dan az olacak kesin. Ama parasını bu oyunda bu kadar hak eden başka bir tank yok. Belki bir Type 62 diyebilirim. Type 62 gerçekten çok keyifli bir tank. Ama Victory ayrı bir olay. Victory'nin kazanma oranı çok yüksek. Kredi. Bu arada kredi çarpımı oranına bakamadım, unuttum. Yani muhtemelen Chinu'yla veya Angry Cunner'la beraber en yüksek Victory'dir. Yani 3 tank zaten aşırı fazla veriyor. Chinu zaten satıştan çekildi. Seviye 5 Japon tank.
Angry Gunner'ın da seviye 5'te %230'luk bir çarpanı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani Victor'un da o civarlarda yani dehşet bir şekilde para bırakıyor. Hemen bakalım 2300 hasara 72.000 parayı cebime koyduk ve yolumuza devam ettik arkadaşlar. Çok keyifli bir tank. Çok fazla para bırakıyor. Çok güzel bir net kasabilirsiniz. Yani üçü bir arada ne ararsanız var bunda. Gördüğünüz gibi 86.000 vermiş. Bunlar araç bakımları, mühimmat ikmalinden sonra elimizde kalan 72.000. Premiumumuz olmadığını düşünelim. Ona rağmen 45.000 net para veriyor. Maç sonunda deneyimde de birinci olmuşuz. Hemen şeye bakalım, bakın bu maçta bu tankla 592 maç yapmışım yani. En çok maç yaptığım tanklardan bir tanesi. Paraların birçoğunu bununla kastım. IS-6 döneminden sonra. IS-6'yı bırakıp bu tanka başlamıştım. Ortalama 1600 hasarımız var. Çok keyifli bir tank arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Görüşürüz.